Merhaba arkadaşlar. Motosikletim verimsiz çalıştığından dolayı karbüratörlerini söktüm. Karbüratörlerini temizledim. Üzerine sibop ayarı yaptım ve kompresyon testini yapmak için küçük bir video hazırladım. Kompresyon testini yapmadan önce elimizde bulunması gereken bir kompresyon saati ve takımı. Kompresyon saati ve takımı silindirin içindeki subapların ve e, segmanların aşınıp aşınmadığını bize gösterecek veya herhangi bir silindirde kompresyon basıncının düşük olup olmadığını anlamak için bu testi yapmak zorundayız. Kompresyon saatimiz, kompresyon ara kablomuz ve kompresyon adaptörlerimiz. Adaptörlerimiz çıkardığımız bujilere göre değişir. Benimki en küçük olan. Kompresyon testimizi ilk silindirinden başlıyoruz. İlk silindirin bujilerini söktük. İlk silindirimizin kompresyon testini yapmak. Evet, ilk silindirimizin kompresyon testinde yüz on beş P S I geldi. İkinci silindirimize bağladık ve kompresyon testini yapıyoruz. yüz elli P S I. Üçüncü silindir kompresyon testi. yüz kırk P S I. Dördüncü silindir kompresyon testi.
yüz elli P S I. Şimdi buna bakarsak birinci silindirimiz yüz on beş P S I geldi. Yani kompresyonu düşük. Kompresyonu düşük olan hmm, motor için, silindir için yağ katkısı aldım. Yağ katkısının ismi Restore Engine. Restore Engine içinde bir sürü mikro parçacıklar bulunuyormuş. Ne yazıyormuş? Milyonlarca zerrecik içerir diyor. yüzde altmışı bakır, yüz bakır ve gümüş karışımı ile yüzde kırk oranında kurşun içerir. Yağına katılır ama yağ katkısı değildir. Bunu denedikten sonra kompresyon testini tekrar ölçeceğiz ve sonuca bakacağız.